Merhaba arkadaşlar, bugün Marvel Future Fight'ın çekiyorum. Bölüm 1 olacak. Maçlı oluyor. Of oğlum Hulk'a bak. Tipe bak oğlum Hulk'un. Geç oğlum bu konuşmaları. Bir şey yapamıyorlar zaten. Alt taraf konuşma. Proyuz. Dırırı. Orta mı? Aynen oğlum. Abi oyun bayağı güzel. Başlıyoruz. Dostum geçmeni istiyorum. Oo, bak yine mi geçelim? Lan aptal oluyor. Bunu alacağım lan. Gel oğlum. Susun lan. Bebeler. Ne diyorsunuz oğlum? Sus lan. Bir dakika. Ne oluyor lan? Yuh. Ayı. Biraz sesini kıs. Gel lan. Defolun. Adama gördün mü? Proyduk. Ve bunların özel askeri var. Ona geldiğimde yardım da alacağım. Özel güçümü kullanacağım. Yürü git lan. Burayı terk et. Burayı terk et. Proyuz tabii. Şimdi kapışıyoruz. Oy. Sesinden bebeler. Ne diyorsunuz? Sussanıza lan. Kaptan Amerika gel kanka. Şunları da öldürek 2 dakika. Lan. Abi dövüşemiyorum lan. Bak gidip taşları yıkıyorum. Oha teke tek gelin oha. Oğlum yardım et lan, arkadakini öldür bari. Oğlum şunu öldür. Ha. Oğlum öldür ya. Oğlum yeter lan, hayır beni çağır. Burayı terk edin. Ne oluyor lan? Bir gidin ya. Şimdi abi kesin özel şey geleceğiz. Alanım yok beyler. Oyuna dikkat etmeniz gereken bayağı şey var. Olsun.
Geçmeyi seviyorum. Oğlum bak. Yuh Ultron. Gel lan. Atsana mal. Gerizekalı. Bize götüremez. Ah ne oldu lan? Ne oldu? Has has has. Has has. Gel lan savaş makinesi var. Adam ol lan. Geber. Mal ya. Ezo gelin oğlum bak. Prost. Bas. Bugünlük bu kadar aynen. Dırırı. Aynen. Adamları geberttik. Dırırı. Takıma oğlum geç. Rütbe atlattıracağım. O da zaten şey yapıyor. Aynen. Pırra Iron Man. Oha yok oldu. Ha, tamam. Lav adam oldu lan sen. Susundan görev. Bak hala gösteriyor. Oy. Bunlar zor. Kanka. Yardımına ihtiyacım. Aynen. Hulk'a bak lan. Hangisi daha güçlü lan? Şu üç dev var ya, onlardan biri en güçlüsü. Öbürleri olabilir. Thor falan. Pro'yuz tabi. Başlıyorum. Sıra araştırma merkezi. Gel lan Iron Man bayağı güçlendi. Oğlum ne diyorsunuz? Susun lan. Her yeriyle ateş eder lan. Mat shots. Oy. Uçmak çok güzel oluyor lan. Burayı terk et. Lan. Bak hala ölmüyor. Yok lan. Lan Iron Man ne yapıyor? Ben buraya gitmişiz. Adam gidip orada oyalanıyor. Of oğlum bombayı patlatacağım. Abi burada ne işiniz var lan? Yürü git.
Oy. Yardımcı da yok ya. Savaş makinesine mi dönüşsem diyeceğim. Proyuz. Lan. Ha. Susun lan. Aha. Oğlum geri geri yapmayın şunu. Ne vuruyorsun lan? Seni gebertirim lan. Ha. Of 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 of. Adamları teke tek gebertti lan adam. İşte bunu savaş makinesiyle yeneceğim. Gel lan buraya. Teke tek bak. Tamam bak. Bak. Kaptan Amerika git. Şunu teke tek yeneceğim. Bak. Teke tek gel. Bak asker getiriyor ne adam o. Bak dostum teke tek. Bunu teke tek hallet. Şu arkadakini gebertin. Mal ışınlıyorsun tabi. Bak adam ol lan. Geber. Ha teke tek lan. Şurada bir her şeyi Iron Man geçti son anlamda. Kaptan Amerika bir şey yapmadım lan. Yardımcı olayım da. Hayır. Geç. Tamam. Ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Like atarsanız da çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Bu Marvel Future Fight'ı bölüm 34'e kadar çekeceğim. Öyle. Abone olmayı unutmayınız.